Türkiye'ye oranla ne kadar?
Aa, çok ilginç bir şey var bu arada. Kapatma kamerayı. Altta antik kalıntılar var.
Oo.
Bak Starbucks'ın inşa edildiği yere bakar mısın?
Ne diyorsun ya?
Hani hatırladınız mı, polis sizi durdurdu. Ne yaptı?
Evet.
Niye durdurdu sizi orada?
Baba ya, ben hayatımda böyle bir saçma bir şey görmedim.
Denize direkt şuradan girebiliyorsun. Herhangi bir ücret alınmıyor.
Ya şuradaki huzura baksana ya. Sadece bak abi bak. Şurada skuterını sürüyor adam. Şurada ablam iki tane ikiziyle geçiyor.
Kışın burada hayat duruyor. Sadece kumar için geliyorlar. Bu arada burada çok fazla kumarhane var.
Şöyle içecek fiyatlarını da göstereyim bu arada size. Bu bakkal fiyatları markette biraz daha uygun olabilir.
Bu arada sushi yedik. Aşırı lezzetliydi. Bakın burada dörtlü sushiler 3.50 Euro'dan başlıyor. Ve burada bilmeniz gereken çok önemli bir detay var. Bakın bunu size biz veriyoruz şu anda. Lütfen bunu not edin.
Hızlı Gezginlerden hepinize tekrardan merhaba dostlar. Ben Orkun.
Ben de Mecit arkadaşlar.
Bugün şu anda Varna'dayız. Varna, Bulgaristan'ın en büyük 3. şehri dostlar. Bu videomuzda Varna'yı gezeceğiz, Varna'yı göreceğiz. Arkamızda da bu arada Bulgaristan'ın en büyük ikinci katedrali var. Burası da Varna'nın sembollerinden bir tanesi, arkamızda gördüğünüz katedral. Peki Mecit, yani şimdi biz Varna'ya geldik.
Evet.
Varna'yı gezeceğiz. İzleyenleri bu video neler bekliyor abi? Yani ne görecekler bu videoda?
Dostlar şu şekilde söyleyeyim, yani buraya gelmek isteyenleriniz olabilir. Gelmeden önce bilmeniz gerekenleri bahsedeceğiz size. Aynı zamanda görülmesi, gezilmesi gereken yerlere değineceğiz ve fiyatlara da değineceğiz tabii ki. Yaz kış dengesine bakacağız, şehri keşfedeceğiz. Biz de daha yeni geldik buraya bu arada. 40'ın üzerinde ülke gezmemize rağmen Varna'ya daha yeni geldik. Daha önceden Bulgaristan'a gelmiştik.
Epey yakın burası Türkiye'ye.
Hep aynen öyle. Hep birlikte keşfedeceğiz. Zaten tercih edilen de bir yer burası. Bakalım neler var. 2025'te en taze, en güncel videolardan birisi olacak.
Bu arada dostlar, Bulgaristan'da birçok yere gittik, gördük.
Gezmeye başlayalım.
Bu videoları da sizlerle paylaştık. O videoları da izlemeyi sağ üstten unutmayın diyelim. Bu da bir hatırlatma olsun. Videolar gelmeye, dünyayı gezmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda bu Boris Bulvarı'nda, Prens Boris Bulvarı'nda yürüyoruz. Böyle sağda, solda çeşitli böyle hediyelik eşya falan filan satan insanlar var. Burada böyle çocuklar da satıyor bir şeyler. Zdrasti. Evet, Bulgarca bildiğim tek kelime arkadaşlar. Zdrasti. Zdrasti. Onay aldık.
Bakın bu arada burada kermes gibi bir şey var. Ballar var. Ablalar bal satıyor galiba.
Neymiş bunlar ya? Bal da var bak burada.
Aynen. Meşhur herhalde bu.
Acaba çam balı mı yoksa çiçek balı mı?
Direkt bir arı var, anlaşılmıyor kanka. Acaba Türkçe birine denk gelir miyiz burada ya?
Burada böyle hediyelik eşyalar falan filan var.
Aynen.
İşte böyle bileklik mileklik satıcılar falan var. İlginç bir şey yani. Yalnız şehir tatlı ha kanka, baksana.
Anlat.
Mimari falan. Ne diyorsun?
Bence de güzel, sakin. Güneşli olmasına rağmen ağaçları kesmemişler ve...
Evet, her sokakta, her sokakta ağaçlar var ve <laughs> hoş olur.
Evet. Hocam hoş geldiniz bu arada videoya. Artık sizi tanıyorlar diye tanıtmıyoruz bu arada.
Hani everybody knows me.
Everybody knows you. Dostlar evet, ağaçlar gerçekten buraya çok ayrı bir hava katıyor. O kadar önemli ki yani şehrin her yeri apaçık ama ağaçlar kocaman ve doğal bir gölgelik yapmış insanlara burada.
Bir de dostlar gelirken arabayla şöyle bir dikkat ettik. Gerçekten yollarda inanılmaz fazla ağaç var. Yani sağlı sollu eve böyle balkona girecek neredeyse ağaç. Hiç de kesmemişler. Belki 50 yıllık 100 yıllık ağaçlar var değil mi hocam?
Daha fazla, daha fazla.
En az 100 yıllık, en az 100 yıllık o ağaçlar.
Yani o ağaçların o yıllar boyu korunmuş olması ve hala sokaklarda oluyor olması müthiş bir görüntü katmış
Aynen öyle, aynen öyle.
Müthiş bir şey. Bir de mesela sıcağı hissetmiyorsun.
ya sokaklara, caddelere.
O çok güzel bir şey. Çok büyük şeyler, yüklü ağaçlar ve
Ugume mi Osas? <laughs>
Na ovuvuen vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹnwẹn vwẹ ugbem ugbem osas.
Evet dostlar, arkamda görmüş olduğunuz şık binada Opera Varna. Gelirseniz aklınızda olsun. Belki uygun bir opera zamanına denk gelebilirsiniz diyelim.
Mimarisi de tatlı duruyor. Böyle fotoğraf çekilebilirsiniz belki.
Vay abim benim, nasıl selamünaleyküm şöyle.
Bak bak insanlar bakıyor bu rahatsız ne yapıyor diye bak.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor reis? Ortama şenlik katmışsın reis.
Okay, no worries. <laughs> No worries.
Adam karizma ya, asalet. Ne diyor kanka, deli mi bu diyor? Bu
Evet, ben de dedim
Bence direkt
rahatsız ne yapıyor mu diyor.
sıkıntı yok dedim.
şizofrenist dedi ya.
<laughs>
Dostlar bu arada az önce Orkun arabayla gezdiğimizden bahsetti. Konu açılmışken biraz park konusuna değinmek istiyorum. Çünkü haliyle buraya arabayla gelebilirsiniz. Çünkü Varna'ya direkt uçuşlar yok Burgaz'a, Varna'ya şu anda en azından 2025 yılında.
Türkiye'den.
Dolayısıyla aynen arabayla gelebiliyorsunuz. Arabayla geldiğinizde ciddi bir park problemi var. Ve burada bilmeniz gereken çok önemli bir detay var. Bakın bunu size biz veriyoruz şu anda. Lütfen bunu not edin, kaydedin. Bir tane uygulama var. İsmi M-Park. Buradan arabanızı plakasını girerek arkadaşlar 1 saatlik, yarım saatlik, 2 saatlik ve 3 saatlik parking ücreti ödeyerek online'dan ücretlerini de şuraya yazarız. Arabanızı beyaz line'lara, blue zone içerisinde, mavi bölge içerisinde beyaz çizgilerin oraya park edebiliyorsunuz. Aynı zamanda 3 saatin üzerinde tam bir günlük park edebiliyorsunuz. Onun dışında park alanları var. Yani otoparklar var. Biz gittik otoparka park ettik şu anda sıkıntı yaşamamak adına.
Bu arada Google Maps'e Park Zone yazarsanız o şehir merkezindeki otoparkın konumunu da bulabilirsiniz dostlar.
Aynen. Aynen öyle. Onun dışında da zaten yolların kenarında arabayı park etmelik yer bulmak çok zor. Herkes park yeri arıyor burada. Ciddi bir park problemi var. Dolayısıyla otoparkları çekebilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Bu arada eğer ki bu dediğimiz uygulamayı indirip direkt olarak arabanızı bir sokağa çekip eğer uygulama üzerinden ödeme yapmazsanız arabanızı bağlıyorlar arkadaşlar ve ciddi park ücretleri, ciddi cezalar ödemeniz gerekebiliyor. Bu da böyle bilgi olsun.
Hatta tekere böyle şey mi takıyorlar, kelepçe?
Bir tane videoda tekere böyle kelepçe takmışlar. Bir abimizin <laughs> videosunda buraya gelirken izlemiştik. Sarı bir şey takıyorlar böyle, sonra geliyor anahtarla açıyorlar falan. Sıkıntı yaşamayın yani diye söylüyoruz bunları.
Bu arada kanka Roma hamamı var burada. Bayağı da bir ünlü. Tarihi de bir nokta. Oraya gidelim mi?
Götür bizi o zaman, hadi götür.
Arkada kaldı. Devam edelim be.
Ha.
Vallahi dostlar gördüğünüz gibi baksanıza yeşilin içerisinde bir şehir ya. Yani hani öyle bir şehir inşa etmişler ki direkt olarak ormanın içinde gibi.
Normalde yazın böyle şehir gezmeyi hiç sevmem ama Varna'yı gezmek bence güzel çünkü gerçekten çok serin.
Bir de ormanın içinde gibi değil misin şu an ya?
Kesinlikle.
Ormanın içinde bir şehir inşa etmişler sanki hocam.
Çok çok güzel, serin.
Hiç bozmamışlar ya. Diyorum bu ağaçlar en az 100 yıllık. Gerçekten söylüyorum. Yani ona göre inşa etmiş.
Abi ne olursa olsun bir ağaç şehre çok ayrı bir hava katıyor ya.
Kesinlikle ya. Hani şu an arkamızdaki görüntü kanka şey gibi ya. Bir film sahnesi gibi bak. Arkamızdaki şu tahtadan ağaçtan olan ev ve ağaçların <laughs> arasında olan ağaçtan bir ev. Güzel.
Ve biz.
Ve biz. Evet dostlar, şurada gördüğünüz gibi bir tane otomat koymuş reisler. Buradan hem kartla ödeyebiliyorsunuz herhalde hem de nakitle ödeyebiliyorsunuz. Bildiğiniz sıkma portakal suyu veriyor bize.
Aa çok güzel.
300 mililitresi 4 leva yani 2 euro. Ne diyorsun?
Bence gayet iyi fiyat ya.
Kart değil bu arada. Kart değil bu, sadece banknote.
Değil mi kart? Ha, banknot.
Banknote mu?
Banknote.
Aynen banknotla oluyor.
Aa. Belki şuradan kart olur mu acaba?
Bak ne kadar farklı bir alfabe olsa da anlaşılıyor.
Aynen banknote.
Bak banknot oldu.
Aynen.
1 euro 2 leva. Yani oradan Fiyatı anlayabilirsiniz.
Aynen. Zaten şurada 4 leva 2 euro yazmış reis adamlar.
Ama bence buradansa bir böyle elle sıkmalık o içine buzu abinin atma anını görmemiz lazım ya.
Şeyde Japonya'da da aynısı vardı.
Ama yine de güzel bir şey yani düşündüğün zaman şöyle
Evet, aynen.
Tabii tabii.
direkt olarak sokağın ortasında.
Türkiye'de yok galiba otomatlı portakal suyu makine.
Portakal suyu sıkma. Evet, ben de gördüm.
İlginç.
İlginç, bak ilginç girişim fikirleri de veriyoruz videoda. Şu anda nereye geldik?
Şu anda buradaki en ünlü eserlerden bir tanesi Varna'nın sembollerinden Roma Hamamı'na geldik.
Size göstereceğim ama bunlar oturuyor burada. Dediler sen gir anlat, biz boşuna ne kadar vermeyelim.
2,5 euro 5 lira bu arada giriş ücreti.
<laughs> Bekleyin geliyorum orada. <laughs> Evet dostlar, buradaki Roma hamamı milattan sonra 2. yüzyılda yapılmış. Şöyle bir ilginç bilgi var. Balkanlardaki en büyük, Avrupa'daki de en iyi korunmuş antik hamamlardan bir tanesini izliyorsunuz şu anda. Bulgaristan'ın Karadeniz kıyısındaki kenti Varna'nın da en önemli eserlerinden bir tanesi diyebiliriz. Ve aynı zamanda burası Roma döneminde insanların sosyalleşmesi için çok önemli bir alanmış. Şimdi bir sonraki durağımıza doğru ilerleyelim. Hamama giren terler.
Yes.
Çok şey kaçırdınız Roma hamamına girmeyerek.
Ya yürü Allah aşkına ya.
2,5 euroyu vermeniz lazımdı hocam.
Yo, ben oradaki description'ı okudum.
Kıymanız lazımdı o 2,5 euroya.
O description beni tatmin etti şahsen.
Hocam Dereköy sınır kapısından geçtikten sonra polis sizi durdurmuştu, orada ceza kesmedi.
Görüntüleri de seninle izleyeceğim.
Onun niyetine buraya girebilirdiniz. Hani hatırladınız mı, polis sizi durdurdu? Ne yaptı?
Evet.
Niye durdurdu sizi orada?
Baba ya, ben hayatımda böyle bir saçma bir şey görmedim. Polis, evet gerçekten polis durdurdu.
Bak bunu da not alın. Bu da önemli bilgi.
Dedim Allah Allah ne diyecek, hani bütün hız limitine falan uyuyorum. Şeyi açacaksın dedi. Lambayı yani farları.
Farları.
Yalnız öğlen 3 falan yani hani.
Evet ve güpegündüz aydınlık güneş var. Yani gündüz ve sonra gerçekten Bulgaristan geneline baktığınızda trafikte olan herkes gündüz gece arkadaşlar farını açık bir şekilde seyretmek zorunda.
Aynen. Hatta bize selektör yapıyorlar orada.
Evet ben de diyorum niye selektör yapıyor bu insanlar?
Ondan yapıyorlarmış. Buradan gidiyoruz. Bu da böyle bilgi, bunu da kaydedin arkadaşlar.
Ondan sonra evet çok önemli arkadaşlar.
Dostlar burası da Roma Hamamı'nın Beleş Tepesi. <laughs> Buradan izleyebiliyorsunuz şu şekilde. Ücretsiz bir ortamda para ödemeden. Evet, geldik şöyle bir meydan gibi bir şeye daha. Bu arada hala o Prens Boris bulvarındayız kanka biz.
Gittik çıktık Roma hamamına geldik buraya. Bak mesela Starbucks var. Hazır önümüze çıkmışken gel fiyatlara bakmayalım mı?
Hadi bakalım ne kadarmış.
Bir gösterelim.
Örnek veriyorum bir tane Ice Americano'ya bak kanka.
Türkiye ile kıyaslayalım.
Starbucks'a giriyoruz şu anda. Bakalım burada. Bulgaristan'da Starbucks fiyatları Türkiye'ye oranla ne kadarmış?
Geçin bakalım çocuklar. Aa çok ilginç bir şey var bu arada. Kapatma kamerayı. Altta antik kalıntılar var.
Oo.
Bak Starbucks'ın inşa edildiği yere bakar mısın?
Ne diyorsun ya?
Yani böyle bir yerden ruhsat alması da çok ilginç değil mi yani?
Çok iyi lan. Ama şu camı bir silseydiniz.
Evet çok ilginç.
Ryanair'in camları gibi kanka.
<laughs> Aynen aynen.
Güzel tespit.
Evet, ne kadarmış abi?
Croissantlar 2 euro, sandviçler 3,50 euro.
Aha.
Ondan sonra kahvelere bakıyorum şu anda. Burada daha farklı kahveler de var. 5 euro, 4 euro, 3 euro bandında gidip geliyor şu anda.
Türkiye'den pahalı o zaman Starbucks fiyatları.
Şeye de geçti baksana, reklama geçti şimdi tam fiyatlar. Ha bak burada yazıyor kanka. Bak gel. Cold Brew 7 euro. 7 leva 3,5 euro yapıyor. Grandesi orta boyu.
Bak şurada gözüküyor kanka. Normal örnek veriyorum. Ice latte 4,5 euro.
Americano. Americano 3,50 euro bak. Americano 3,50 euro. Ice Americano. Cafe Latte 3,78 euro.
Evet. Ya ortalama 4 euro diyebiliriz kanka bu arada.
Cappuccino 3,78 euro. 3,50 euro ile 4,50 euro arasında bak en küçük boydan en büyük boy 3,50 ile 4,50 arası gidip geliyor.
Pahalı. Pahalı. Hadi. Yazınla kışın farkı ne burada ya? Ne diyorsun?
Şöyle bence okuduğum yorumlara göre de kışın burada hayat duruyor. Sadece kumar için geliyorlar. Bu arada burada çok fazla kumarhane var. Ama yazın çok güzel bir plajı var. Yani kumu çok güzel. Denizine aynı şekilde güzel diyemem. Bizim Kilyos sahili gibi düşünebilirsiniz.
Gösterelim.
Zaten videonun ilerleyen kısımlarını göstereceğiz orayı da. Ama mükemmel bir parkı var buranın. Sea Garden diye geçiyor. Şimdi oraya gidiyoruz. Biraz orada yürüyeceğiz. Giderken bir süpermarket bulalım, bir şeyler içelim falan filan. Kafeye oturalım bence.
Ben de hafiften acıktım kanka sanki ya.
Çünkü çok terledim.
Bu arada dostlar burada Happy Grill mi ne? Neydi o?
Happy Grill, Happy Grill.
Happy Grill diye bir yer varmış. Instagram'dan inanılmaz fazla insanlar yazdı. Gerçekten orayı da bir denemek istiyorum. Bu arada Instagram'dan bizi takip etmiyorsanız oradan da çok güzel paylaşımlar yapıyoruz. Şuradan şöyle Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın diyelim dostlar. Oradan da farklı içeriklerimiz sizlerle buluşuyor. Bir su içelim. Çok susadım kanka ya.
Hadi hadi hadi. Acil, acil, acil.
Hadi.
Ya bu mimari şaka mı? Şu mimariyi bir göstersene arka kamerada.
Şuraya baksana abi. İlginç. Ne oteli bu?
Şu an sallayacağım da. Tam bir Sovyet mimarisi değil mi ya?
Oo.
Emin değilim ama bilmiyorum da. Böyle o yüksek katlı yapılar olabildiğince sosyalist tarzı yansıtan, çok fazla insan şeyle buluşsun diye, evle buluşsun diye. Belki daha önceden apartmandır burası ama şu an otel. Chernomore çok ünlü otellerden birisi yani burada. Buranın en ünlü otellerinden birisi dostlar Chernomore. Bir tane su 50 cent.
50 sent mi?
Yani 1 leva. Alalım 3 tane.
Alalım abi.
Alalım ve çıkalım.
Şöyle içecek fiyatlarını da göstereyim bu arada size. Bu bakkal fiyatları markette biraz daha uygun olabilir. Şöyle kola 1 euro. Şöyle bira falan da 2.80 Bulgar levası yani 1.40 euro. Şurada şöyle mesela 2.40'a Beck's var yani 1.20 euro yapıyor dostlar. Aklınızda olsun fiyatlar. Aldın mı? Of kanka şu an var ya dünyadaki en güzel şey olabilir şu su.
Bak bence ne biliyor musun? Yazın Varna'ya geldiyseniz yapılacak en güzel şey soğuk bir su içmek. Kanka bir yerlere otursak mı ya? Böyle bir kahve falan, soğuk bir kahve mi içsek?
Harbiden ya gerçekten. Bu arada cadde inanılmaz güzel değil mi? Baksana sonu denize çıkan caddelere bayılıyorum abi. Bitiyorum ölüyorum ya. Şu güzelliğe bakar mısın?
Ve şu anda burada yürüyen insanların %90'ı bu caddenin aşağısında bir sahil var, plaj var. Orayı da göstereceğiz. Oraya doğru gidiyor böyle ellerinde plaj çantalarıyla.
Şey gibi düşünsene kanka, İstiklal Caddesi'ndesin, böyle ilerliyorsun ve sonu plaja açılıyor.
Aynen.
Öyle bir şehir Varna.
O tarz öyle bir şey.
Usta, şuraya oturak da kanka.
Hadi gel oturalım oraya.
Costa Coffee.
Bir şeyler içelim.
Bakalım burada fiyatlar neymiş ya. Starbucks çok pahalıydı.
Starbucks'ı burayı bir karşılaştıralım. Bu da Avrupa'da çok yaygın bir marka. Reklam değil bu arada. Videoda gördüğünüz hiçbir şey reklam değildir. Kendi cebimizden drink drink ödüyoruz. O ne ya?
Ne bileyim kanka. Ne bu?
O nereden buldun ya?
Yerden.
Bırak bırak bırak. Pistir o ya.
Elimizi yıkayalım ya bari.
Aza.
Evet, Slivnitsa Caddesi'nde şöyle ağaçların altında, bu ağaçlar da çok güzel bir hava katmış buraya. Yazın iki tip insan vardır hocam. Bir sıcak içecek içen, bir de soğuk içecek içen. Sıcak içecek içenlere nadir rastlarız. Biri de sizsiniz.
Sen seversin sevmezsin. Ben sıcak cappuccino insanıyım.
Vallahi afiyet olsun hocam da bu nasıl bir cappuccino ya?
Teşekkür ediyorum. Ama medium yani. Medium dedim.
Nasıl bir medium hocam o?
Evet, medium.
Size kıyak mı yaktı acaba böyle yakışıklılığınızı gördü?
Artık bilemiyorum. Gerçekten <laughs> medium yani.
Of oğlum ne hapşurdum lan.
Evet, çok yaşa kameramanımız.
Bless you.
Sağ ol.
<laughs> Cappuccino'ya bakar mısınız arkadaşlar?
Ne kadar abi ne kadar?
Kocaman.
Bakıyorum da ne kadar?
In total 20 leva yani 10 euro.
Fiyatlar ne kadar?
Şaka yapıyorsun.
Yani şöyle diyeyim, ben baktım 3,5, 3,5, 3,5 gibi bir şeydi yani aslında fiyatlar.
Aynen. Ya evet, Türkiye'ye göre daha uygun değil mi? Türkiye'de bu kadar şeyi 470 liraya alabilir misin? Alamazsın bence.
Alırsın ya 150 lira falan kahve.
Bence de alırsın. Bu arada Costa Cafe'deyiz arkadaşlar, aklınızda olsun. Gezmeye devam. Evet dostlar, Varna'yı keşfediyoruz şu anda. Çok tatlı bir caddesi var. Burası buranın en ünlü caddesi. Yemyeşil ağaçlar eşliğinde. Şu ileride de görüyorsunuz burada bir plaj var. İnsanlar buradan plaja doğru ilerliyor. Beni boş yere yorma.
Caddenin direkt olarak şu meydanla beraber denize bağlanması. Abi çok güzel ya. Gerçekten bu şehir inanılmaz güzel. Bu ortada bu Kamil ne yapıyor böyle ya? Evet dostlar, burası da Varna'nın en merkez noktalarından bir tanesi. Bu meydanda gerçekten insanların buluşma noktası diyebiliriz. Burada kafeler, barlar, restoranlar mevcut. Onun haricinde de tam arkamda da görmüş olduğunuz gibi şurası denize çıkıyor. Gerçekten oldukça canlı ve cıvıl cıvıl bir yer burası Varna genelinde. Gözlemlediğim kadarıyla da epey de bir turist ağırlıyor yaz döneminde diyebiliriz Varna için.
Tarihle böyle ormanın yeşilin buluştuğu Sea Garden'dayız. Yürüyoruz hala. Hocam nasıl buldunuz Sea Garden'ı?
Kanka
Baba şehrin merkezinden sahile akan bir park. Bayıldım, böyle altın değerinde bir park. Çok hoş, çok hoş.
Aynen öyle. Ha bu arada hocam altın demişken buranın altınla alakalı bir olayı var Varna'nın. Hikayeyi de anlatayım bence. Dostlar, dünyada bilinen en eski altın Varna'da bulunmuş. 6500 yıllık olduğu tahmin ediliyor. 1972'de kazılar esnasında Sovyetler döneminde şans eseri bulunuyor ve hani bölgede o kadar altın varmış ki o dönemde orada kazı sırasında çevredeki hapishanedeki çalışanları getirmişler hani o şeyde toplamak için altınları.
Wow.
Şu an nerede kanka bu altınları görebiliyor muyuz onları?
dostlar görebiliyoruz. Şöyle de bir şey söyleyeyim size. Varna Arkeoloji Müzesi'nde saat 10 ile 5 arası hafta içi hemen hemen her gün sanırım bir kontrol edersiniz gelmeden önce görebiliyorsunuz. Bu arada altın derken hani bizim böyle çeyrek altın falan değil, o 4000-5000 liralık altınlardan bahsetmiyoruz yani. Bildiğiniz böyle öbek öbek altın parçaları yani. Hani 6000 yıl mı?
Kanka o dönemde nasıl yapmışlar onu, nasıl işlemişler yani çok ilginç ya.
Milattan önce. Hani inanılmaz bir şey yani. Çok fazla sayıda altın, kilo kilo.
Zaten bununla alakalı belgeseller de var. İnternette bulabilirsiniz.
Manyak bir şey ya.
Buna birazcık fazla değinmek istedik bu bilgiye. Umarım sıkmamışızdır ama bence çok değerli. Çünkü en bilgiler değerlidir. En eski altın. Altınların atası.
<laughs> Adamlar bu arada şehrin içerisine...
Kanka ben bu arada acıktım be.
Abi ben de çok acıktım. Ben şeye hayran kaldım ya. Hani şehrin içerisinde böyle dümdüz şekilde insanların böyle güzel bir şekilde vakit geçirebileceği bir park ve önünde de deniz kanka. Hani manyak bir şey ya.
Mükemmel ya.
Dostlar Burak Hoca şunu şöyle sağda solda gördü. Bir anda dedi gel gel dedi, Ege Denizi var burada dedi. Tam muhabbetin üzerine.
Kesinlikle. Hani Bulgarian Riviera'daki gördüğümüz en berrak, en güzel deniz burada bence şu an.
Oo şahane lan. Gerçekten şahane bu arada. Şurada bak, şu denize bak, bir de şurada insanların öteki tarafta girdikleri denize bak ya. Usta, Kilyos Milyos dedin, denize bak, laf ettin, çarpar adam seni. Burası Karadeniz kanka.
Bak mesela hani az önce bahsettiğim ortam bu abi bak. Güzel bir ortam var. Denize direkt şuradan girebiliyorsun. Herhangi bir ücret alınmıyor. Ve bugün Karadeniz bir sürpriz yapmak istemiş. Bak burada daha az insan girdiği için denize herhangi bir bulanıklık yok. Bayağı bildiğin Ege Denizi gibi berrak. Yani Ege dediğimde şu an linçlemeyin ama Karadeniz bugün sürpriz yapmış. Cubo at Fisherman's Beach.
Neymiş adı buranın?
Bak göster Burcu'm. Cubo at Fisherman's Beach diye geçiyor burası.
Gayet iyi ya.
Devam edelim. Yemek yiyelim ama aslında burada denize girmek isterdim. Çok içimde kaldı ya.
Benim de aşırı derecede yani hani.
Şaşırdık biraz. Ya dostlar gerçekten Varna'da manzaraya doyuyoruz, görüntüye, güzel görüntüye doyuyoruz. Hani şöyle bir parkın içinden yürüyelim dedik, karşılaştığımız manzaraya bakar mısınız? <laughs> İnanılmaz cool ya. Çok iyi değil mi? Yani tam şu aradan geçtiğiniz zaman da harika bir şekilde plajı görebiliyorsunuz dostlar. Tam da şurada. Mecit bu arada Google Maps'ten bir baktım şu anda bu park, hani şu an yürüdüğümüz park abi 7 kilometre uzunluğunda.
Ne diyorsun ya? Ya Avrupa'nın her yerinde şöyle parklar var. Bizde direkt şehrin merkezinde böyle park olsa var ya, direkt AVM falan dikeriz yani. Hani görüyorsunuz yani şu bu kadar büyük olmasına da gerek yok bu arada.
Hani şuradaki huzura baksana ya. Sadece bak abi bak şurada skuterını sürüyor adam. Şurada ablam iki tane ikiziyle geçiyor. Şurada insanlar yürüyor. Millet plaja gidiyor. Plajdan dönüyor.
Sessizliğe bak kanka. Güzel ses çıkıyor. Bir tek biz şu an gürültü yapıyoruz.
Harbiden öyle. Şöyle bir baksana ya. Rastgele hayattan bir sahne. Alın size. Yani benim ilgincime ne gidiyor biliyor musun? Türkiye'ye bu kadar yakın olup Türkiye'den bu kadar uzak olan bir ortam.
Böyle parklar yapmamız çok mu zor acaba? Düşünüyorum deprem ülkesiyiz. Bunlar deprem ülkesi de değil. Hani biz mi çok akıllıyız da parkları falan yeşilliği yok edip bina yapıyoruz? Dostlar yani yorumlarda belirtin hani biz mi yanlış düşünüyoruz yoksa biz mi çok akıllıyız? Bakın şuraya bak, orman gibi ya, bildiğin orman tam. Şehir merkezi şurada bak, 2 dakika sonra direkt merkeze geçeceğiz ve yemek yiyeceğiz yani.
Sol tarafında plaj var.
Şuraya bak kanka.
Ha az önce bu manzarayı çektik işte.
Şöyle bir manzara görmen için senin böyle tepelere falan çıkman lazım.
Veya şehirden 2 saat uzaklaşman lazım.
İstanbul'da, Kocaeli'de uzaklaşman lazım yani, anladın mı? Bak ne güzel bisiklet sürüyor insanlar. Ne güzel alanlar var. Sanat var. Müzik var. Şu kardeşimize bir başlatalım. Beycan Tevfik selamlar.
Evet, gaza geldi reis. Oo, yalnız iyi vurdu notayı.
Vurgulu çalıyor.
Kestin mi notayı?
Aynen, vurgulu çalıyor.
Keyiflendi.
Parayı sayacak şimdi.
Şu an attığım paraya bakmaya çalışıyorum. Orada çok para var. Ne attım bulamaz.
Bir 5 dakika sayar kanka onu.
Söylemeyeceğim. Ne kadar attığımı da söylemeyeceğim.
Ha? <laughs> Şimdi bir türlü geçemediğimiz Happy Grill'e ışınlayayım mı sizi?
<laughs> Işınla bizi.
Evet dostlar, şöyle yemeğimiz geldi. Şu anda Happy'deyiz. Çok övdünüz bize.
Güzel bayağı.
Biz de geldik. Nasıl abi tatlar, lezzetler? Bu arada dostlar şöyle bir şey söyleyeyim.
Çok iyi.
Hani 3 tane içeceğimiz ve şu öğünümüz 60 euro. Afiyet olsun.
Çok iyi bu arada. Buraya öneren herkese teşekkür ediyoruz. Dostlar bu arada Happy Grill'de görmüş olduğunuz gibi salata fiyatları böyle 6,5-7 Euro'dan başlıyor. Burada aynı zamanda ana yemekler de 7, 8, 10 Euro bandında değişiyor. Şöyle ben gösteriyorum. Durdurup bakabilirsiniz. Fiyatlar gayet uygun. Biz 3 kişi burada 60 Euro ödedik.
Şöyle 118.
Dostlar bu arada sushi yedik. Aşırı lezzetliydi. Bakın burada dörtlü sushi'ler 3.50 Euro'dan başlıyor. Biz şundan yedik. Grand Chicken Combo. Eğer gelirseniz tavsiye ederiz.
Bu arada ilginç bir şekilde tavuklu yapıyorlar sushi'yi. Daha önce görmediğim bir şey.
18 parçası 14.30 Euro arkadaşlar bizim aldığımız. Türkiye'ye göre gayet uygun bu arada. Ben sushi tüketiyorum Türkiye'de çok fazla.
İlginç. Ben çok yemiyorum ama tavuklu sushi'yi bir şaşırdım yani burada görünce.
Evet bakın burada fiyatlar bu şekilde. Geldiğinizde mutlaka sushi de deneyin. Değil mi hocam?
Çok iyi, çok başarılı gerçekten. Çok başarılı.
Bu arada reklam gibi oldu ama sadece beğendiğimiz için yani buraya gelirseniz diye öneride bulunuyoruz sizlere.
Yani sen seversin, sevmezsin. Ben sushi insanıyım. Sushi yemek bir kültürdür diyor yani.
Bence dolu dolu bir video oldu. Happy Grill'den de çıktık. Ama yolumuz uzun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Çok güzel bir içeriğimiz var. Onu da izlemeyi unutmayın. O da gelecek yakında.
Aa, sürpriz.
Sürprizli.
Ondan sonra da vatana, Türkiye'ye istikamet diyelim. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz dostlar. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten ciddi emek vererek bu videolar çekiliyor. Hani bunu laf olsun diye söylemiyoruz ama motivasyonumuz da artıyor bu şekilde.
Ben şu an beğendim mesela.
Emeğe saygı diye.
Öyle bir duygusal girdi ki siz de beğenmeyi unutmayın.
Emeğe saygı.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.